Süper Kupa zaferiyle havaya giren Fenerbahçe'nin Matteo Guendouzi'den sonra orta sahasını dünyaca ünlü bir yıldızla daha güçlendirmek için kolları sıvadığı iddia edildi. Sarı lacivertlilerin yeni hedefinin efsane ön libero N'Golo Kanté olduğuna dair iddialar gündeme geldi. İki farklı haber gündeme geldi. Transfer piyasası, Fransız basınından gelen iki farklı haberle hareketlendi. Ouest France gazetesi, Fenerbahçe'nin Kanté'yi yakından takip ettiğini ve oyuncuyu kadrosuna katmak istediğini iddia etti. L'Equipe gazetesi ise Suudi Yatırım Fonu'nun, Kante'nin sözleşmesini 1+1 yıl daha uzatma kararı aldığını bildirdi. 4 yılda 100 milyon euro aldı. Kante transferi, Fenerbahçe için hem mali hem de bürokratik açıdan oldukça zorlu bir süreci işaret ediyor. Yıldız oyuncunun yıllık maaşı 25 milyon euro. Sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Ancak Al-Ittihad adına Suudi Yatırım Fonu'nun elinde tek taraflı sözleşme uzatma opsiyonu var. Kante'nin sözleşmesi sezon sonunda bitiyor gibi görünse de Al-Ittihad'ın uzatma opsiyonunu kullanma kararı, Fenerbahçe'nin bu transferi bitirmesi için Suudi kulübüyle doğrudan masaya oturmasını zorunlu kılıyor. Edson ve İsmail'e ne olacak? Kante'de yaşanan gelişmelere bakılacak olursa Fenerbahçe, sezon başında West Ham'dan kiraladığı Edson Alvarez'in 22 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmama kararı aldığı rahatlıkla söylenebilir. İsmail Yüksek'e Marsilya, Lyon ve Brighton gibi kulüplerden ciddi bir ilgi var. Milli oyuncunun da sürpriz şekilde bir ayrılığı gündeme gelebilir.